Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bundan sonra şarkıların hep çevirmesi gelecek. Ne ağlarsın be Allah'ın kulu, ne ağlarsın be Allah'ın kulu. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama derler. Firavun böyle böyle ağlar. Göklere erişti ama Allah'a erişmedi. Feryadı, feryadım bu da gelir, bu da geçer, ağlama deyip Firavun böyle böyle avutur.
Bu da ge- gelir, bu da geçer, ağlama deyip Firavun böyle böyle avutur. Göklere erişti feryadım ama Allah'a erişmedi ahım. Çünkü Allah'a yönelmedim. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama deyip Firavun böyle böyle avutur. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama deyip Firavun böyle böyle avutur. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama deme. Bu da geçer, bu da gelir, bu da geçer, ağlama deme. Allah'a yönel. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Koyun oldum, köle oldum Firavun'a. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama deme. Ancak teslim olursan Allah'a, başka şeye kulluk kölelik etmezsin. Teslim ol Allah'a, tek Rabbe, tek ilaha teslim et olmasan birçok ilaha, sonsuz ilaha teslim olursun ve şaşma, şaş, şaşma doğru yoldan ve Allah'ın kulu.